Kanalıma abone olmayı unutanlar için bu bir hatırlatmadır. Kanalıma abone olmayı unuttuysanız bu boşluktan yararlanarak kanalıma abone olunuz. Videolarımı sosyal medyada paylaşınız. İlgili butonları kullanarak videomu beğenip beğenmediğinizi bana iletiniz. Şimdi devam edelim. İyi seyirler. Değerli izleyicilerim, sizleri saygıyla selamlıyorum. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Bugün 14 Ocak 2026 Salı. Kanalıma abone olduğunuzu düşünerek teşekkür ediyorum. Hemen videoma geçmek istiyorum. İklim değişikliği diyebiliriz. Hava ile ilgili bugünkü videom özellikle kuzey ülkelerinde ve Finlandiya'da yaşayanları ilgilendirebileceğini düşündüğüm bir haber. Elbette soğuk iklimlerde yaşayan ülkemizde veya başka ülkelerde yaşayanları da bu videom ilgilendirir ya da ilgisini çekecek kişiler de bundan faydalanabilirler diye düşünmekteyim. Finlandiya medyasında haber yapılmış. Finlandiya'da bütün konutlar sigortalıdır. Sigorta şirketleri böyle bir sipariş haberde diyebilirsiniz buna. Çok fazla sigortadan ileri gelen, sigortayı ilgilendiren, konutlarda meydana gelen zararları ödememek için böyle haberleri yaptırarak daha fazla kar yapıyorlar muhtemelen. Bu benim şahsi düşüncem. Ülkemizde, Türkiye'de, ana vatanımızda konut sigortası, daha doğrusu her türlü sigorta çok fazla yaygın değil. Önemini anlamış değiliz. Fazladan boşa giden para olarak düşünülüyor hala daha. Havaların birdenbire soğuması ki ülkemizde de bu İstanbul'da, Ankara'da, birçok büyük şehirlerde bu haberlerden izlediğimize göre, medyada izlediğimize göre gerçekleşmiş durumda. Okullar tatil, trafik felç, belediye yol çalışmalarına yetişemiyor, daha doğrusu karları küreyemiyor vesaire, arabalar tıkıyor yolu. O yüzden en güzel veya en kısa yol yasak getirmek veya tatil yapmak, öyle diyebiliriz. Başka da çözüm düşünmüyoruz. Geçici 3 ay, 1 ay diyoruz, 3 günlük diyoruz bunları. Neyse, ülkemizdeki durum değil bizim şimdiki videomuzun konusu. Dediğim gibi havaların birden bire soğuması sizlere binlerce euro, avro zarara yol açabilir. Evinize hasara yol açabilir.
İşte bunun önlemenin yolları diyerekten bir haber yapılmış. Sigorta şirketleri riskleri en aza indirmek için alınacak önlemlerin bir listesini yapıp yayınlatmışlar. Donmuş su boruları önemli su baskınlarına, su hasarlarına neden olabilir. Patlatabilir bu boruları. Hepiniz de biliyorsunuz, su donunca buz haline geldikten sonra genleşir ve patlatır o bulunmuş olduğu mekanı diyelim. Buna benzer benim başıma Kuşadası'nda rast gelmişti arkadaşlar. Patlatma olayı güneş enerjilerinde olmuştu. 10 yıl kadar önceydi herhalde ki haberlerden izlediğime göre 60 yılın en soğuk kışıydı Kuşadası'nda yaşadığım. Borular donmuştu. İzolasyon yoktu, açıkta olan borular. Güneş enerjisi patlamıştı, o borular patlamıştı. Kalıp kalıp buzlar oluşmuştu. Sonradan farkına vardık. Gerçekten büyük kalıplar halindeydi. Yarım metreye, 1 metre, yani belki daha büyük. Kırdım o parçaları, öyle attım ki birisinin başına veya üstüne düşse gerçekten abartmıyorum, öldürür insanı. Çünkü o damlayan su katman halinde birikmiş. Kuşadası'nda böyle bir şeyi ben görebileceğimi hayal dahi edemezdim. Konumuz Kuşadası değil. Hemen <laughs> değiştiriyorum konuyu. Donmuş su boruları önemli su hasarlarına, su baskınlarına neden olabilir ve bu hasarlar genellikle havalar soğuduğunda ortaya çıkar. Dediğim gibi donma olaylarında birçok kişi diyebilir ki bizim müstakil evimiz yok, böyle bir konular bizi ilgilendirmiyor. Konutlar için de geçerli bu, apartman konutları için de geçerli. Lütfen izleyin. Eğer konutunuzdan uzun zaman bir süreliğine uzaklaşacaksanız, bir yere gidecekseniz ki bunlara dikkat edin. Giderken bazı yapmanız gereken şeyler var. Onları yaparsanız en azından başınız ağrımaz arkadaşlar. Başkasının da evine hasar verince o zaman daha da iş büyür, siz yoksunuz ki hasar daha büyük hale gelir ki bununla sigorta şirketleriyle sigortanız muhtemelen vardır. Yoksa ödemediyseniz sigorta şirketleri zaten bahane ararlar bu hasarı karşılamamak için ki Türkiye'de böyle bir şey daha fazla bilinmiyor. Türkiye'den izleyenler diyebilirler ki alınır, alırsınız. Türkiye'de o kadar çok bazı şeyleri hassasiyet göstermiyorlar. Örnek vermek gerekirse yangın çıktığını düşünelim elektrik tesisatına, eğer o planda görünmüyorsa çekilen elektrik kablosu veya tam oradan geçmiyorsa işte o zaman hapı yutarsınız. Sizler arkadaşlar kendi kendinize Siz elektrik tesisatınızı izinsiz değiştirdiğinizden dolayı ödeme yapmazlar. En basit örnek bu şekilde diyebilirim. Binlerce avroya bu hasarlar size mal olabilir. Dikkat edin, Finlandiya'da yaşayanlar, özellikle İskandinav ülkelerinde yaşayanlar. Doğru önlemler alınırsa bunlardan kaçınabilirsiniz demiş sigorta şirketinin temsilcisi. Hava değişimleri, sert hava değişimleri veya donma nedeniyle boru patlamalarının önüne geçilebilir, su baskınlarının önüne geçilebilir. Su borularının yeterince yalıtılmış olması ve yapının hem iyi inşaat uygulamalarına hem de resmi düzenlemelere uygun olması son derece önemlidir. Bu cümleyi iyi duyduğunuzu düşünüyorum. Bakın sigorta şirketi ne diyor? Bunlar eksik olmamalı. Eğer bunlarda bir eksik bulunursa ve sizde bir hasar oluşmuşsa sizler o hasarla baş başa kalırsınız demek bu Türkçesi dostlarım. Bina veya daire sahibi ayrıca boru veya su tesisatı bulunan tüm odaların yıl boyunca yeterince sıcak olmasını sağlamalıdır. Yani o konutta yaşayan kişiler o boruların donmamasını sağlamalıdır Türkçesi. Bu benim işim değil diyenlere arkadaşlar yanılıyorsunuz diyorum. Finlandiya'da yaşayanları, sizin de yapmanız gerekenler var. Belki o evde konutta yaşarken bunlar pek dikkatinizi çekmiyor veya o ihtiyacı duymuyorsunuz ama evden bir süreliğine uzaklaşırsanız, özellikle belki bu siz işe gittiğinizde dahi oluşabilir bu hasar. O nasıldır? Su borularının geçtiği yerler yeterince sıcak tutulmalı. Genelde su boruları arkadaşlar dolapların içinde kalır, tezgahların altında kalır. Hepiniz de biliyorsunuz. İşte bu mutfak dolapları da olabilir, bu başka dolaplar da olabilir veya başka odada olabilir. Oradaki hava sıcaklığını sizin sabit, yeterince sıcak tutmanız gerekmektedir. Çok soğukta içeriden ısınamadığı için dolabın içindeki hava, dışarıdan gelen soğuk hava oradaki boruları ne kadar yalıtılmış da olsa dondurabilir arkadaşlar. Böyle durumlarda eğer ev böyle çok soğuk durumlarda işe giderken dahi o dolapları arkadaşlar açık bırakın ki binanın içindeki hava sıcaklığı oraya da nüfuz edebilsin. Bu onlardan bir tanesi arkadaşlar. Dikkat edin, alışkanlık haline getirin.
Daha tatile giderken dahi bunu kış aylarında bu uygulamayı yapın derim ki geldiğinizde sizi büyük bir sürpriz beklemesin. Genelde tatile gittiğinizde bütün paranızı harcamış gelmiş oluyorsunuz. Bir de artı böyle bir masraf çıkarsa sigortadan da para alamazsanız, zaten sigorta hepsini karşılamıyor, hepiniz de biliyorsunuz. O zaman zorluklarla baş başa kalırsınız. Önlemler listesini sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu sigorta şirketinin yayınladığı bu önlemler listesi arkadaşlar 8 maddeden oluşuyor. O 8 maddeyi birebir sizlere okumak istiyorum. Birinci madde, su veya kanalizasyon tesisatı veya borularının bulunduğu odalarda sıcaklığın en az 12 derece olduğundan emin olun. Ayrıca kulübeler, depolar, bodrumlar ve teknik odaları da unutmayın. Binayı soğuk tutuyorsanız boruları boşaltın ve kapatma vanalarını ana vanadan kapatın, su vanalarını eğer gerçekten. O öyle mümkün değil ama bazı yerlerde boş veya ısıtmama gibi durum oluşabilir. Eğer böyle bir durum varsa borularda su bırakmayın arkadaşlar. Vanaları kapatın, boruların içindeki suları boşaltın. Öyle bir risk görüyorsanız bunu da en iyi siz bilirsiniz. İkinci madde, yerden ısıtmayı açık bırakın. Ayrıca oda ısısının boruların etrafına ulaşabilmesi için mutfak ve banyo, lavabo dolaplarının kapılarını açık bırakın. Biraz önce söylemiştim. Bunu da listelemişler. Burada ikinci sıraya koymuşlar listenin. Üçüncü madde, soğuk havanın girmesine izin veren kapıları ve kapakları kapatın. Bodrumlarda vesairelerde kokmasını önlemek için havalandırma pencereleri veya menfezleri bulunabilir. Bunları mutlaka kapatın dostlarım. Gerçekten soğuğu içeri almayın. Bunlar bu eksi 40, 42,5 olduğunu hatırlıyorum Finlandiya'nın en kuzeyinde. Güneyde dahi hava sıcaklıkları dostlarım, sıcaklıkta diyemiyorum, hava soğuklukları dersek daha iyi olur. Eksi 25-30'u bulduğunu hepiniz de biliyorsunuz Finlandiya'da yaşayan dostlarım. Dördüncü madde ise su borularının görünen kısımlarını kontrol edin. Yalıtımın sağlam ve yeterli olduğuna emin olun. Dışarıdan gelen su boruları muhtemelen yalıtımlıdır. O yalıtımların sağlamlığını da kontrol edin. Zamanla eskimiş olabilir, aşınmış olabilir veya bir darbe yemiş bulunabilir. İşte onları tamir edin arkadaşlar. Kapatın. Finlandiya gibi iklimlere sahip, sert iklimlere sahip yerlerde en ufacık bir delikten dahi soğuk girer, suyu dondurur ki kullanmıyorsanız epey bir uzak kalırsanız konutunuzda. Beşinci madde ise eğer ev boş bırakılacaksa, yani uzun süreliğine, bir süreliğine evden uzaklaşacaksanız, tatile gidersiniz veya gitmek zorunda kaldığınız iş nedeniyle evde kalmayacaksanız, konutunuzda kalmayacaksanız ayrılırken ana su vanasını kapatın veya ev tipi su pompasını kapatın. Bütün suyla ilgili her şeyi kapatın arkadaşlar. Donma nedeniyle oluşan en ciddi su hasarı, su baskını hasarları genellikle uzun süre evde olmadığınızda veya yazlık evde su açık bırakıldığında meydana gelebilir. Finlandiya'daki tatil evleri yazlık diyebilir miyiz onlara bilmiyorum. Yaz kış kullanılıyor. Orada da bir süreliğine gidilmediği için bu evlere arkadaşlar, eğer vanalarınızı açık bırakıyorsanız bunlara dikkat edin, açık bırakmayın. Borularda da su bırakmayın ki hepiniz de, daha doğrusu tatil evi olanlar bilirler bunu. Belli bir süreliğine gidip evinizi sıcak tutmanız gerekmektedir oraya. Uzun süreliğine eğer gitmezseniz, gidemezseniz sürprizlere hazır olun gittiğinizde. Birçok 6. maddeye gelirsek arkadaşlar, siz de bunu belki rast gelmişsiniz. Bunu yapmak çok tehlikeli. Evde olursanız eğer kontrol altında ise her şey, bu normaldir. Bunu yapabilirsiniz ama evden uzaklaşırsanız, eve, konuta bir süreliğine gelmeyeceksiniz. Bu çok riskli ve tehlikeli. Kuşadası'nda başıma gelen şey sizin de başınıza gelir. Nedir o? Musluğu sürekli açık bırakmayın, damlatmayın. Akan su donmaz, hepimiz de biliyoruz. Boruların içinde akan su donmaz, donmaya fırsat kalmadan su akar gider. Ama bunun bir riski var. Aktığı yer en kötü durumda bu durum giderin donmasına ve binada büyük hasara yol açabilir. Evet, değiyor yer donarsa bu defa kendi kendinize evinize su baskını yaptırmış olursunuz, yapmış olursunuz ki Kuşadası'ndaki olay neydi? Güneş enerjisinin borusu patlamış, damla damla arkadaşlar çatıda donarak kalıplar halinde buz oluşmuş. Belki evin içinde kalıplar halinde buz oluşmaz ama siz geldiğinizde evinizi havuz halinde su içinde bulabilirsiniz. En iyi ihtimalle arkadaşlar Kendi evinize zarar verirsiniz. Eğer bir apartman sitesinde, konutunda yaşıyorsanız alt katlara da yan katlara da zarar vermiş olursunuz. O sizin zararınızı 2'ye belki 3'e katlar. Artık hangi konutta, nasıl bir konutta yaşadığınıza bağlıdır bu. Dış musluk, çeşme, bahçe çeşmesine bağlı olan su hortumunu çıkartın ve boşaltın arkadaşlar. İzolasyonsuz olduğu için içinde kalan su donar. Bu da musluktan içeriye iletilmesine yol açar. Donma içeri kadar içerideki borulara iletilmesine yol açarsınız. Bunu da aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Böyle küçük detaylar büyük hasarlara neden olabilir. Bu çok ilginç. Finlandiya'da normal bu. Ülkemizde izleyen dostlarımız belki bu mümkün değil diyebilirler ama mümkün. 8. son maddeyi okuyorum. Su borularının bulunduğu depolar ve garajlar gibi nadiren kullandığınız alanlara uzaktan okuma özellikli bir termometre yerleştirin ki sıcaklığı kontrol altında tutun, devamlı gözlemleyin. Ayrıca ulaşılması zor yerlere su kaçağı dedektörü takın. Cep telefonunuza alarm kurarak sıcaklık düşüşü veya su hasarı durumunda size alarm vermesini sağlayın diyor arkadaşlar. Böyle teknolojiler ucuz ve erişilebilir Finlandiya'da. Muhakkak ama muhakkak her şeyin arkadaşlar başı su vanasını kapatmak ve boruları içinde kalan suyu, boruların içinde kalan suyu boşaltmak arkadaşlar. Eğer borularınız donduysa kendiniz açmaya çalışmayın, işi bilene yaptırın. Çünkü bu iş sizin yapabileceğiniz bir iş değil, hiçbir iş değil. Eğer bu işten, o işte anlamıyorsanız su boruları en soğuk yerden patlamazlar, en zayıf yerden patlarlar. En zayıf yer evin içindeki herhangi bir boru olabilir veya dışındaki bir boru olabilir. Dışındaki olursa şanslısınız demektir tabii ki. Evin içinden genellikle bu patlama olur. En zayıf yer, ek yerleri vesaire yerlerden patlar ve su baskınına yol açar. Kendiniz kesinlikle bu hasarı veya bu boruları eritmeye çalışmayın. İşi bilene yaptırın ama ilk önce yapmanız gereken, sizin yapacağınız tek iş vanayı kapat. Videom burada bitti. Umarım yararlı bir video olmuştur. Bir sonraki videomda görüşmek umuduyla takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.